Uş, yerim ben seni. Sen hastalandın mı? Bakın hapşırıyor. Hapşırıyor. Dışarısı soğuk. Dışarıda üşütmüş. Şimdi ben eve almayacağım. Ne yapacağım yani? Uş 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 uş. Git kaloriferin yanına. Git kaloriferin yanına. Gel lan şuraya. Kaloriferin yanında ısın. <laughs> Kamera ilk defa mı görüyorsun? Kendini ilk defa mı görüyorsun lan? He? Bak bak. Evet, yeni kedimizin ismi herkes merak ediyor değil mi? Şu an ismini söylemeyeceğim. Ama şu an söylemesem de kapak fotoğrafında ismini yazacağımdan dolayı yeni kedim Sude vardı ya. Geçen hatırlarsanız. Sude'nin yaşlarında, yani Sude'nin vefat ettiği yaşta ismi Seda Nur. Yani Sude Seda biraz benziyor. Çünkü onun yaşından devam ediyoruz. İyisin. İyi misin? Biraz onunla ilgileneceğiz. İnşallah yanımızda büyür. Kocaman bir kız olur değil mi? Hele bak, banyo yapalım. Duruşu, asaleti çok güzel ya. Yani onu sevdim. İnşallah o da bizi sever ve güzel vakitler geçiririz. Sevdi gibi. Akşam bir birlikte bir gece yatalım. Bir kucağımda yatsın. <laughs> O zaman gerçekten sevecek mi sevmeyecek mi anlayacağız. Severse zaten bizimle birlikte yatar. Sevmezse yataktan çıkmaya çalışır. Öyle ara ara video çekeceğiz. Tamam mı? Seninle güzel video çekeceğiz. Arka kamerayla çekeyim çünkü arka kamera daha güzel. Tamam mı? Daha net görürsünüz. Bakın prensesimiz burada. Şimdi banyo yaptıktan sonra daha güzel olacak. Çok tatlı. Minnak. Gel. Sana ne oluyor ya? He? Sen çok mu üşüdün dışarıda? Çok mu üşüdün? Titriyordu ya. Çok pis titriyordu. Çok fena titriyordu. Biz de dedik titremesin. Evde gelsin ısınsın. O şekil. Ondan sonra da karnını doyursun. Bizim yavrumuz olsun he. Hele bak hele bak. Isır ısır ısır. Sonra oyun oynayacağız. Seninle daha neler yapacağız. Hele bak. Ama tırmalama, tamam mı? Tırmalarsan Sude'yi yaptığın gibi sana da hafiften dayak atabilirim. <laughs> Seni yerim ya. Maşallah. Seni verene kurban. Seni yaradana kurban. Tamam. Güzel videolar gelecek inşallah. Bakalım. Banyosunu yaptı. Şimdi tertemiz oldu. Ama şöyle bir sıkıntı var.
Banyo zamanı ıslanmıştı ya. Çok çirkin gözüktü. Yani kızlar ağlayınca çirkinleşiyor ya. <laughs> Onun gibi bir şey oldu. Islanınca biraz çirkinliği ortaya çıktı ama neyse, bilerek oraları video çekmedik. Şöyle tatlı anlarını görün. Hele yeni bir telefon alalım. O zaman daha güzel anlarını görürsünüz. Şekil daha birbirimize tam alışmadık. Nasıl yani tam alışmadık? Bir kedi sahibini benimsemek için böyle koklar, ondan sonra biraz onunla zaman geçirir. Ama şu an o evre olmadı. Yine peşimizden geliyor. Şöyle mesela buraya uzanacağım. Uzanıyorum buraya, tamam mı? Bekliyorum böyle. Zaten bizi seviyorsa, gelmek istiyorsa gelir. Kedi gerçekten çok temiz bir hayvan. Şöyle buraya onun yerini ayarladık. Orada güzelce ne yemeğini yiyecek. Kaloriferin altında dinlenecek. Güzel oldu ya. Banyo yapması iyi oldu. Sipsi demeden buraya gelmesini bekliyorum ama aslında böyle gideyim, hareket edeyim. O burada olduğumu biliyor ya. Mesela gideyim. Bakalım gelecek mi? Gelmiyor. Niye gelmiyor? Temizlik yapıyor. Yani temizlik yaptığı sırada hiçbir şey umurunda değil. Hiçbir şey düşünmüyor. Yeni pantolonlar aldık. Biri şu an üstümdeki geniş. Diğeri de şurada. Onu da sonra giyinip gösteririz. Ne oluyor? Ne miyav? Fıstık. Bak ben geçeceğim buraya. Temizlemesi bitti herhalde. Temizliği bittiğinden dolayı geliyor. Geliyor. Kendini sevdirmek istiyor. Tamam, videoyu burada bitireceğim. Bir tane pati ver. Pati ver. Pati versene.
Kalbimin orta yerine seni yazdım.
Neyse, pati vermiyor.
Sevsen razıyım. Nasıl aldın aklımı, ne geçti söyle eline. Ben kara sen neredeysen orası beyazdır. Başıma belasın, ne günlere kaldım. Hain döner kabusa, gözlerimden durmaz damlama. Sövdüm göçüp giden aşklara, nereden bilecekler aşığım. Ben kalbimin orta yerine seni
Sorarsan nerede diye bir konum. Kalbimin ortası seninle dolu.
sevsen razıyım.
Sanırım seninle olacak sonum. Dağıttım ben ise topladım yolu.
Ne geçti söyle eline.
Yeminim of, yakacağım eminim istemiyor. Seviyor gibi de gözüküyor. Yine de lüzumu yok.
Başıma belasın, ne günlere kaldık, o yıllar dönmez geriye. Hain döner kabusa, gözlerimden durmaz damlama. Sövdüm göçüp giden aşklara, Nereden bilecekler ah. Ben kalbimin orta yerini seni yazdım. Sevsen razıyım. Nasıl aldın aklımı, ne geçti söyle eline. Ben kara sen neredeysen orası beyazdır. Başıma bela sürdün, ne günlere kaldık o yıllardan ben geriye. Hain döner kabusa, gözlerimden durmaz damlalar. Söndüm göçüp giden aşklara, nereden bilecekler aşığım.